Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Abone olmak ücretli değildir. Arkadaşlar bugün Trabzon'da çok soğuk bir gün. Sabaha kadar yağmur yağıyordu. Hala da yağıyor. Burcu da tam zamanında gitti İstanbul'a. Buradan kendisine selam söylüyorum. Eğer beni izliyorsa. 10 gün boyunca havalar bu şekilde gösteriyor hava durumu. Artık yapacak bir şey yok. Böyle böyle yazı getireceğiz arkadaşlar. Bu son hava bozmasıdır. Öyle tahmin ediyorum. Tabi Nisan'dan beri aynısını diyorum. Her hava bozduğunda bu son bu son diye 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 Mayıs'ı da bitireceğiz. Artık Haziran'da da böyle havalar herhalde ki olmaz diye düşünüyorum. Neyse, bir çiftliğe gidelim. Çiftlikten devam edelim videoya. Günaydın kızlar. Günaydınlar efendim. Günaydınlar. Size de hepinize günaydınlar. Arkadaşlar bugün dağıtım günümüz. Çok da sipariş gelmedi ama olduğu kadar gideceğiz. Bakalım rızkımızda ne varsa bugün alacağız. Dağıtıma ben gitmeyeceğim. Abim gidecek. Ben şu anda biraz erken geldim çiftliğe. Abim erken gidecek dağıtıma. İşleri var. Dağıtımdan sonra halletmesi gereken. Dedim madem abimin işleri var, dağıtımı o yapsın. İşlerini de halletsin. Bir daha ikimizin git gel git gel yapmaya gerek yok. Artık devir tam böyle tasarruf devri yani. Biz de <clears throat> elimizden geldiğince tasarruf yapmaya çalışıyoruz. Şimdi hayvanlarımızı bir sağalım. Sonra ana kız seni bağlamadık mı biz? Bağlamadık ama bir yere de kımıldamamışsın diyeceğim. Aynen kımıldamamış. Olsun, bağlarız onu şimdi. Neyse sütlerimizi şey yapalım. Yani ineklerimizi sağalım. Sütlerimizi arabaya doldurup abime arabayı verelim. Sonrasında annemle kahvaltı keyfi var. Kaçırmayın derim yani. Annemle muhabbet edeceğiz kahvaltıda böyle baş başa. Babam da gidiyor çarşıya. İkimiz annemle kahvaltıdayız. Ama önce şu hayvanlarımızı bir yedirelim.
Çiftlikte işleri bitirdik. Şimdi arabayı, sütleri abime teslim etmeye gidiyorum. Ben de annemle güzel kahvaltımı yapacağım. Çayımı içeceğim. İlk defa bir dağıtım stresi yok üzerimde arkadaşlar. Süt dağıtımı. İşte bunları yapıyordum. Mesela bugün çok fazla süt siparişi yok. Bunun böyle 120, 130, 150 kilograma kadar süt siparişi geldiği günler oldu. Ne oldu bu sefer? Yani akşama kadar sitelere gir çık, gir çık, gir çık, oradan çık, koştur koştur çiftliğe gel, hayvanların hizmetlerini yap. Öyle günlerimde olmuştur ama çok şükür her şey yoluna giriyor arkadaşlar. Ha, keşke sipariş olsa da süt dağıtabilsek. Bu ayrı konu da. Böyle güzel günlerde oluyor yani. Her günümüz, her anımızda koşuşturmaca değil. Trabzon'da yağmur demek hiçbir iş yok. Git evde aşağıya yatabilirsin demek. Dinlenebilirsin demek. Neyse gidelim, çok konuştuk. Gidelim, annem bekliyor. Evet, kahvaltıya başlayabiliriz arkadaşlar. Öyle çok çeşitimiz yok ama birkaç yöresel bir şey var.
Yöresel.
Turşu kavurmamız değil mi anne? Harika, çok güzel de yapar annem. Turşu kavurması var. Tereyağımız var. Kuymak yaptı, en güzeli. Bu kuymak. Kendi peynirimizden, kendi yağımızdan her şeyi.
Tulum. Tulum peyniri var.
Tulum peynirimiz var. Ihlamur var. Çay değil bu. Kuşburnu. Ya daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olacak yani? Öyle değil mi anne? Çok şükür bunlara da. Tamam, ben de oturayım, yiyeyim. Annem insülin vurulduğu için yemesi lazım şu anda bir an önce.
Evet.
Yoksa şekeri düşer, bayılır.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar, kahvaltıda normalde muhabbet edecektik ama dedim yani rahat rahat kahvaltımızı yapalım. Videoyu karıştırmayayım. Orada da söyledim, annem şeker hastası. Böyle bir an önce yemesi lazım.
İnsülin vuruldu mu yemem lazım.
Yani en güzeli böyle kahvaltımızı güzel güzel yaptık. Tam videoya giriyordum. İkizler geldi. Hoş geldiniz çocuklar. <laughs>
Hoş bulduk amcacığım.
Tamam. Oturdular babaannelerinin yanına. Dedim ki böyle torunlarınla birlikte annemle muhabbet edelim. Aslında annemle konuşacak olduğum konu kahvaltıdayken Hani tereyağımızı gösterdim ya orada kahvaltıda kendi tereyağımızı. Onun mazisini anlatacaktı annem. 45 yıllık, 50 yıllık ustasından dinleyecektiniz bunu. Aynı şekilde ben de yapabiliyorum tereyağını. Tadı nasıl anne tereyağının?
Çok güzel.
Birebir aynı değil mi?
Çok güzel.
Yoğurt yağı.
Pişmiş yürekle ye, kaynamış yağ.
Evet.
Sen o çığ o.
Bu videolarda gelecekse uygulamalı olarak. Hani hep soruyorsunuz bana işte neden tereyağı yapımını göstermiyorsun? Arkadaşlar tereyağını şu an kim kaybetti de kim bulmuş, öyle değil mi? Yok. 2 tane inek sağıyorum. Yani geçtik tereyağını şu anda müşterilerime zaten yetersiz sütüm. Zor yani. Neyse. Anne, şimdi kimileri diyor ki en hakiki yağ Trabzon yağı çiğ sütten yapılan yağdır.
Hı. Ay yok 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 yok.
Şu an annemi var ya can damarından <laughs> vurdu.
Ay oğlum öyle o şerren yenmez ya, yenmez yok yok.
Sen yemez misin anne?
Hayır hayır hayır. Sonra o hemen kokar oğlum, kokar.
Şimdi ben ne gördüm biliyor musun anne?
Hı,
Kadın ineğe sağıyor.
hı,
Bak bak bunu bizzat görmüşümdür. Kadın ineği sağıyor. Ne çıktı ineklerinden? 3 kova 4 kova süt değil mi?
hı.
Getirip onu direkt yayık makinesine döküyor, süzüp. Bak bak çalıştırıyor düğmesini.
Ay.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Üzerinde tabi biraz da soğuk su ekliyor ona. Üzerinde yağını alıyor. Diğer kalan sütü de peynire atıyor anne.
Ama o hayır, öyle şey olur mu oğlum? O yenmez, hayır.
Yenmez değil mi?
Ha peynir çiğ sütten oluyor. Onun da biz çiğ sütten olduğu için biz onu pişirerek mesela bu sabah kahvaltıya koyacağım 3 dilim peynir. Onu ben koyarım ateşe, pişiririm.
Evet.
Onu o sabah yeriz onu. Niye?
Aynen.
Çiğ sütten olduğu için. Ama şey yağ kesinlikle o yenmez.
Tabi tabi. O gerçekten yenmez arkadaşlar.
Kokar yavrum, kokar.
Bu şunu şöyle söyleyeyim size. En kötü, en kalitesiz yağ yapma biçimi budur. Çiğ sütten tereyağı yapımı. Bunu yapanlar var mı Trabzon'da? Var tabii ki. Ama bu yenmez annemin dediği gibi. Yani alırsınız, tamam rengi güzel. İlk başta donmuş olduğu için anlayamazsınız onu. Ama dolapta beklettiğin zaman
Hiç yani çok değil, o hemen kokar. Oo,
yani birkaç gün sonra başlar kokmaya.
aynen öyle.
En kalitesiz yağ biçimi budur. Çiğ sütten. Yani bir de şey var.
Normal sütü kaynatanlar var. Kaynattıktan sonra çalkalayanlar var. Bu da makbul değil. Bu da orijinal tereyağı değil. Trabzon tereyağı.
O nasıl dedim fark etmedim orayı.
Sütü kaynatıp ya direkt çalkıyorlar onu. Yoğurt yapmadan.
Hayır, o da olmaz. Onda ayran, yoğurt tadı olacak, mayalanacak, dinlenecek. Öyle olur mu oğlum?
Peki tamam anne, sen anlat. Ne yapmaları lazım şu anda izleyicilerimiz birebir Trabzon tereyağını yapabilmeleri için ineğe sağdılar.
Niye mi?
Başla bakalım.
Bak yavrum, ineğe sağdılar. Güzel sütünü 5 dakika kaynattılar. Ondan sonra mayalık olana kadar beklettiler. Onu güzel mayaladılar. Mayalandıktan sonra bir gün, iki gün onu dinlendirirler. Ama hava sıcak kabul et, ha? Dolaba koyarsın. Ama hava soğuk mu oğlum? Soğusa sıcak su dökersin olması için. Niye hava soğuk? Olmaz. Biz böyle biliriz tereyağını. Başkası yalan. Başkası yalan oğlum.
Değil mi?
Tabii. Onda yoğurt tadı, onda ayran tadı olacak o yağda.
Bak nasıl bir dikkat dinliyor seni babaannesi.
Bu baba, amcası, bu bana benziyor. Bu benim şeyimi sürdürecek.
<laughs> Evet arkadaşlar, annemin tam anlatmış olduğu Trabzon tereyağının tarifi idi. Süt kaynatılır. Kaynatılmakla da bitmez. Ondan yoğurt yapılır. Ondan sonra çalkalanır. Yani pahalı olmasının sebebi de bu. Az önce söyledim ya size, kadın ineği sağıyor. Direkt sütü yayık makinesine döküyor.
Ay.
Ondan yağ elde ediyor. Bakın çok kısa sürede. İnanın yarım saat sonra satışa hazır. Onu yapmış olduğu yağ.
Hmm.
Nedir bu? Trabzon tereyağı diye satılıyor. Hayır. Bu yenmez.
Ya
Benim yapmış olduğum, bizim yapmış olduğumuz yağ süt sağılır. 5 dakika kaynatılır. Fokur fokur böyle kaynar 5 dakika.
mayalanır.
Sonra yoğurt yapılır. Ondan yoğurt yapılır. Birkaç gün dolapta bekletilir. Öyle değil mi anne? Ondan sonra onun üstü alınır. Kaymağı alınır üstünden. Onlar biriktirilir de tereyağı yapılır.
Şimdi kalabalık yağ mesela sen bir tencere hiç de alma. O yemeklik eve getirdiğin sütün mayalarsın, onun üstüne alıp biriktirirsin. Bu zaten fazla. Onu koyar çalkalarsın yavrum.
Evet.
Fazla olduğu için öyle ya, onu bekletmezsin, o fazla zaten. İki tencere koysam bir yayık.
Aynen öyle. Evet.
He,
Yani fazla ineği olanlar o şekilde de yapabilirler. Az önce de söylediğim gibi uygulamalı olarak sizlere göstereceğim zaten bunları. Yine sütümüz bir artsın. Biz bir çalkalamada ne kadar yağ elde ediyoruz? Yani 6-7 kilo makinemizden yağ çıkıyor değil mi? Yayık makinemizden 6 kilo, 7 kilo.
evet,
Yani daha da çıkar da bu sefer makine zorlanıyor. İyi yoğuramıyor onu.
evet.
En güzeli azar azar böyle yapıp yağı güzelce sıkıştırması makinenin.
Azar azar, evet. Hmm,
Anne, şimdi yağmur hiç aşağı gelmiyor hayvanların yanına.
efendim.
Neden?
Hı?
Sevmiyor musun hayvanları kızım? Hey yavrum.
Seviyor da yazın soğuk havada ben de sevmem aşağı inmeyi, öyle değil mi?
Gittin mi iş yapıyor musun aşağıda yavrum?
Gidince yapıyorum da o zaman yani, ay, benim gidesim gelmiyor.
<laughs> İş yapınca da gidesi gelmiyor.
<laughs>
Anne onun işten şu anda ne işi? Onun işi oyun anne ya.
Ama bu da oyun bebe, ikizdiler. Bu da oyun bebe ama bu gittiği zaman ineğin memesini yıkıyor, kuruluyor, altlarını çekiyor.
O seviyor. Öyle mi Yaren?
Aynen öyle.
Öyle mi Yağmur?
Evet.
Evet, ben soğuk havada gitmeyi sevmiyorum. O zaman soğuk su annem bizi soğuk suyla yıkıyor. O zaman donuyorum.
He.
<laughs> Benim kızım her işi yapıyor bu maşallah.
O sana mı benzedi anne?
Bu hep benim ufaklığım oğlum. Bu yeniden türeliyor oğlum.
Bak bana bakayım Yaren. Sana da benziyor sanki biraz.
Benziyor.
<laughs> Hey Allah'ım ya.
Yarın ileride dersiniz rahmetli anneme benzedi.
İşte.
Annem de o yaşlarda başlamıştı. Çok severim ineği.
Hmm.
Annem terziydi. Gelirdiler ona prova olmak için elbiselerini.
Bravo, evet.
Prova he. Da elbiseyi üstüne prova edecek.
Tamam anne.
Annem bana inek sağdırmazdı. Derdi bana ki sen küçüksün.
İçine düşürürsün bir şey.
Bak. O ineğimizin ismi de Nazara'ydı.
Aa, çok da nazaralar geldi geçti elimizden.
Vallahi her Şimdi şey, annem kadınlardan meşgul olurken ben eteklerimi koyardım bir şalvar gibi bir şeyin içine.
Evet.
Alırdım, süt pakracı vardı annemin, onu giderdim inek sağmaya. Annem derdi bana sen sağamazsın kızım, sen çocuksun. Yok öyle de sağacağım.
Yani senin de yani hevesliklerin demek ondan geliyor.
Bak bak ha, aynen. Ondan sonra annem gelirdi yarıya kadar beni gelirdi sağardım görürdü. Annem bana kızacak diye. Anne bak ne kadar temiz yaptım. Anne bak köpüklü süt sağıyorum.
He.
Yani köpüklü sağıldı mı iyi demek ha.
İyidir. He.
Ey gidi oğlum heveslik neler yaptırır adamı. Şimdi bu benim kızım da. Oh, kurban olsun size babaanne. Yavrucuklar.
Annemin toruncukları arkadaşlar.
Yavrularımın yavruları.
Annem bunları duyduğu zaman ikiz olacak. Annem bayram havası yaşadı buralarda.
Oo, hastaydım da o günü. Ah oğlum bir bayram bir çığlıklar attım.
Demek ki moral çok önemli. Annem hastalığı hastalığı unuttu. Annem resmen yeniden geldi dünyaya.
Şimdi babam da o zaman baraj gölünde çalışıyor. Hemen aradım babanı. Sami, Sami bizim şey ikizlerimiz olacak biliyor musun?
Hmm.
Bizim şimdi Elif de bebek olur. Olur 3 aylık, bir ay sonra cinsiyeti belli olacak. Gider doktora hem hamile olduğunu duyarık. Bir ay sonra da cinsiyetini bilirik. Ama bu bebek de ikisini bir günde öğrendik. Ne hamileliğini öğrendik. Gitti geldi hamile, bir de erkek olacak.
Bunun kardeşleri mi olacak?
Bunun kardeşleri
Adı Yadigar olacak değil mi?
yok. Onun ismini koydu benim yavrularım koydu amcası.
Hey Yağmur. Ne?
Yusuf.
Yadigar değil mi ismi? <laughs> Çocuklar kaldı sıkıntıya. Anne İsmet abim var. Şimdi İsmet abimin de çocuğu olacak. Ona da bir şaka yapacağım arkadaşlar. Belki telefonda da sizlere de dinletirim. Onun da oğlu olacak ya. İsmet abime diyeceğim ki abi diyeceğim. Diyorum bizimkilere ki işte Hikmet abimin çocuğun ismi olsun Yadigar da izin vermiyorlar. Onlar izin vermiyorsa ben de dedim ki diyeceğim ararım İsmet abimi. Ona derim ismi olsun Yadigar diye.
Ablası diyor ki Eslemira diyor ki babaanne diyor. Ben ismini koyuyorum ama annem istemiyor. Ne koyuyorsun kızım? Bir tanesi kaldı aklıma. Bak ikincisi kalmadı. Kaan bir şey daha dedi. Kaan kaldı aklımda. Annem de dedi istemiyor ama sen bir ablasın kızım. Niye sen yani dediğini de dedim kızım, söylediğin isme de dedim. Yani saygı duysunlar. Niye öyle?
Tamam arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Trabzon tereyağının yapılışını annemden dinlediniz. Uygulamalı olarak da benden göreceksiniz. İlerleyen zamanlarda ineklerimiz hayırlısından bir doğumunu gerçekleştirsin. Sütümüz bollaşsın. Tereyağımız çıkacak. Yani eski şeyleri söyleyeyim size. Eskiden ayda nereden baksanız 60-70 kilogram, belki 80 kilogram tereyağı çıkıyordu. Bizim çiftlikten. Benim en eski yaptığım zamanlarda da o zaman çok fazlaydı ineklerim. 150-200 kilogram civarlarında çıkıyordu değil mi anne? Yazın süt satışı olmuyordu ayda. Şu an bir kilo bile çıkmıyor. Neden? Süt yok. Demek yani her şeyin bir işletmenin atar damarı inek mi anne?
Süt oğlum inek arkasından oğlum sütten yağ olur. Sütten peynir olmayınca nereden olacak?
Tabii.
Aynı öyle.
Annem de bir aydan beri diyor bana sana inek lazım, sana inek lazım.
Diyorum.
Anne, şu an bir hayvanlarımızı bir kurtaralım. Bir bakalım ne olacaklar. Belki bunları da gidecek. Anne şu anda ne olacağı belli değil. Mücadele ediyoruz. Bak kaç günden beri yağmur, çamur hayvanları otlatıyoruz. Alacak olduğumuz ineğe de yani bakabileceksek alalım diyorum ben anneme.
Oğlum bir şey diyeyim mi sana?
Buyur anne.
Bak ha şimdi kurbanda 2 tane keseceksin yavrum. Belki de abinin ineği de kısırsa belki 3 tane.
Ya onu işte ne bileyim anne ya.
3 tane gittiği zaman yerine koyarsın, alırsın.
Bir tane.
Verimli inek, verimli.
Böyle doğurmuş.
Sağlam inek.
Buzağı da peşinde mi?
Yani evet.
Ha şimdi onu da sorayım sana da kapatacağım videoyu. Şu an Narin doğum yapacak.
Dana ederse, dişi ederse dursun mu?
Dursun.
Aha, şimdi.
Ben de alacağım Samet.
Ne? <laughs>
Buzak.
Ya baba sen uyuyordun ha şimdi. Babam uyuyor arkamdaki koltukta da.
İşittim işittim ki dağıtıyorsunuz bu yana bu yana dedim ben de yana.
Oğlum bak şimdi o Nare'nin buzağı var ya, tosun da olsa o çok böyle şey kaba bir hayvan olmaz.
Hı. Hı.
Onun annesi sütüne. Ama danası saklanır.
Hı.
Ama tosun baksan da bile çok bir kaba bir hayvan olmaz.
O
Çünkü
Olsun hani ve ne kadar?
120 kilo. 120.
Hayatta benim bugüne kadar 120 kilo gelen tosunum hiç olmadı. O kadar yanıklar baktım ettim olmadı. En yanığı, en kötüsü Hüsnü'nün babası Ocak'tı.
şimdi
Hatırlar mısın? Satamadım onu da.
Hüsnü'nün babası şey
Kara tosun.
Kara tosun vardı ya.
he he he
Satamadım onu. 750 lira bile dedim ona da hiç alan olmadı. Ben bunu ki alıp da dedi yem yediremem buna.
ama çok kaba bir hayvan idi.
Hayvan 370 kilo et bıraktı ya. Daha da 26 aylıkken.
Şimdi bana bak, bir şey diyeyim mi sana oğlum?
Hmm.
Bunların yaparsa dana buzacı, onun parasını veririm size de alırım onu ben. Ha burada oyalanırım ondan. He oğlum.
Ya bak şimdi bakın ne. Tamam neyse.
Adam, adam o yer.
<laughs> Tamam satmam onu. Madem bu kadar şey yapıyorsun. Satılması taraftarı değilsin. Annem narini çok seviyor arkadaşlar. Tam süt ineği diyor onun için. Öyle mi anne?
Evet ben
İnce bacaklı, ince kafalı, büyük karınlı diyor. <laughs> Tamam olsun bakalım. Bugünlük bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim bakayım.
Dedi kızım de hoşça kalın.
<laughs> Çok da güzeller. Hadi hoşça kalın.